Efendim şeytanın aklına gelmez, şeytanın, bakın skandal görüntüler gelecek şimdi. Rus satranç oyuncusu turnuva öncesinde hiç sevmediği, hatta nefret ettiği rakibinin oyun tahtasına civa döktü. Böylece rakibini zehirleyebilecek ve ondan kurtulmaya çalışacaktı. Ancak güvenlik kamerası görüntülerinden yakalanınca her şeyi itiraf etmek zorunda kaldı.
Husumetli olduğu rakibini akıllara gelmeyecek bir hamleyle devre dışı bırakmak istedi ama böyle yakalandı. Mahaçkale'de düzenlenen turnuvaya katılan Rus satranççı Amina Abakarova aynı turnuvadaki rakibi Umay Ganat Osmanova'dan kurtulmak için şeytani bir plan yaptı. Turnuva öncesi salona gelip rakibinin oyun tahtasına civa döktü. Turnuva başladıktan yarım saat sonra rakibi Osmanova şiddetli baş dönmesi ve mide bulantısı yaşadı. Kamera kayıtlarını inceleyen turnuva yetkilileri Abakarova'nın rakibi Osmanova'yı zehirlemek amacıyla oyun tahtasına civa döktüğünü belirledi. Sıkıştırılan Abakarova da suçunu itiraf etti. Kendisi ve yakınları hakkında hoş olmayan sözler söylediği için Osmanova'dan nefret ettiğini anlattı. Gözü dönmüş satranççı soruşturma tamamlanana kadar tüm müsabakalardan men edildi. Şimdi adli soruşturmanın sonucu bekleniyor.